Merhaba arkadaşlar, ben Ertan. Bugün sizlerle birlikte Granny üç oynuyoruz. Tabi bu oyunda sadece gördüğünüz gibi sadece Grandpa ile Slendrina var. Granny beni birazcık zorluyor. Yoksa onu da koyacağım. Ama zorlamasa, nasip olursa daha iyi bir İngilizce bilmeyenler için gün bir direkt. Birinci gün demek yani. Bismillah. Tamam. Bismillah dedik, başladık. Şimdi ben kapı kaç kaçışını yapacağım, yani tren kaçışını yapmayacağım. Burada gerekli bir şey yok. Granny üçü ben bayağı bir kez bitirdim. Yani oyunu bayağı iyi biliyorum. <coughs> Açıl hacı açıl. Ay, hayvanın oğlu burada. Kapıyı kapat. Aa. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Açıl açıl. Bir saniye arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi bir bakalım. Bizim kargı, Kargoli'de neler var? Kargoli. Çok güzel bir isim buldum. Kargoli, sende ne var? O bana gerekli birader. Odun var. Seni yakacağım oğlum. Bekle lan. Şimdi benim oduna ihtiyacım var. Odun. Bildiğiniz odun. Tabi bu odun değil. Büyük tahta var ya. Tahta işte ya. Ne odunu? Tutamazsam kütükleyeceğim ha. Bakayım. İnşallah buradadır. Evet, buradadır. Bir saniye. Şerefsiz aşağı gitti. O sırada ben şöyle evi karış karış arayayım. Silah mermisine gerek yok. Burada zaten hiçbir şey yok. Bir de şuradaki odaya bakayım. Burada da bir şey yok herhalde. Aha, shit key. Shit key. Odunun anahtarını buldum. Şimdi bir kısa yolum var. Şerefsiz aşağıda olduğu için ben hemen şuradan gideceğim. Hop. Olmadı. İn aşağı. Hadi bay bay. Pezevenk inşallah beni görmez. Şu taşı al, kafasına kafasına vururum. Anasının kafasını tıraş ettim.
Ah, odunu buldum. Versene. Bu ne hiç bilmiyorum. O kargadaki kablo var ya, onu alıp oraya takacağız. Ha, coconut. Coconut. Tear something is inside in coconut. Yok, gerek yok birader. Ben ben ne? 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 Arkadaşlar. Silah anahtarı buradan çıkabilir. Çıkmadı. Yazık kafama. Adamlar var ya, asansör bile eklemişler. Teknolojiye geçiş yapmış şerefsizler. Şöyle geçelim. Oo. Şerefsiz az kalsın beni öldürüyordu. Ha, bu delikte onu da öldürecek. Ha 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 ha. Noel Baba. Ha. Gireyim mi? Gidiyor. Korkanın çocuğu olmaz derler oğlum. Bir dakika lan.
Tamam, sonra gideceğiz kızım bak. Markete gideceğiz.
Evet, yakalandık. Day iki. Yani ikinci gün. Arkadaş birinci günde hiçbir şey yapamadım. Ben ikinci günde nasıl hayata kaldım ben onu anlamadım. Evet. Burayı da koyduk. Ay geldi. Vallahi geldi. Sıkamaz ki. Şimdi ver şu çarkı. Bu bana lazım. Evet. Çektik bunu da. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Duamızı da ettik.
Oğlum burada internetin
Evet arkadaşlar. Artık silahımız bizde. Gel lan buraya. Şimdi. Adam ol. İşimiz var, bir de bunlarla uğraşıyoruz vallahi. Ayıp ya. Selamünaleyküm birader. Sen onu bana vermiyor musun? Sana dedim. Ver şu kabloyu. Kable. Cable diye yazılıyor. Atlayalım. Bismillah. Tekrar bismillah. Olmadı. Yere düştük. Ölme. Bak o kapı açık olsa direkt ben girerim aslında da. Ay.
Orada coin'imiz var. Onu almayacağız. Bizim görevimiz başka bir şey. Şimdi geldik. Bak. Alıyorsunuz bunu. Şuraya takıyorsunuz. Düğmeye basıyorsunuz. Tamam. Çalıştı.
Ya bir dur kızım ya.
Şimdi Sefke'yi buldum. Umarım Fuse oradan çıkar. Fuse. Oğlum ne biçim isim lan Fuse. Fuse herhalde vida demek. Evet, İngilizcem çok iyi. Fıstık gibi maşallah. Ay. Burada bir şey yok. Oğlum ben nereye gidiyorum? Neyse şuradan kısa yoldan gideriz. Aa bak Fuse'yi oraya takmamız lazım. Atla. İnşallah Grandpa falan çıkmaz. Aç. Aha yeminle buldum. Allah Kur'an-ı Kerim ki buldum. Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın ki buldum. Tak. Aç. Vallahi açıldı. Artık gidebiliriz. Oyunu yedi dakikada bitirdim lan. Oğlum. Neymişim lan ben böyle. <laughs> Bitti. Gün üç. Hadi daha hadi hadi. Bir de bu iş. Bir de senin kalkmanı mı bekleyeceğiz? Ver. Ver şu sapanı. Sapan. Sapan buradaydı. Ay sapan aşağıda kaldı. Koş. Sapanı al ki o şerefsiz bize vurmaz. Şimdi biraderler. Nerede? Baba baba baba. Çok mu meraklısın lan? Ver lan silah. Sana son kez gideceğim. Yok oğlum içimde kaldı ya. İçimde kaldı. Ben bunu sıkmazsam oyunu bitiremem. Ver şunu ya ver. Gel lan buraya. Şerefsiz. Artık gidebiliriz. Bu eve özleyeceğim ha. Hadi bismillah. Görüşürüz. Ulan ayılar ne oldu lan? Ay. Ne oldu lan? Ne oldu yanımsın? Ne oldu? Ne oldu? Şişko patates. The end. Tabii bir son olmalı. Aslan. Evet arkadaşlar, bunun gibi videolar için like atmayı, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.